Bu kadar kontaminasyon ne, kim tükürdü bu tüpün içine diyorum.
Yıldız gibi sorun var.
Ersin, şunu çeker misin? Aa, yok. Ben o zaman bunların şeylerini sileyim buradan. Bekler misin?
Kesinlikle.
Şimdi buzla biraz hareketlerini yavaşlatmasını sağlıyoruz. Çünkü başka türlü injection yapamayız.
Benim nasıl montaj yaptığımı biliyorsun.
Tabii ki kesmedik kesmesini.
Şimdi BrdU çekiyoruz iğnemizle. Bakıyoruz balığımız hala hareketsiz.
Ayça abla yalnız bu siyah benim hepsi ölüyor ya.
Sonra bu şekilde böyle süngerin içine alıyoruz.
Benim de
Sonra böyle karnının biraz altından
Evet. Aklın başına gelsin.
şöyle biraz karnı şiştiğinde hani BrdU'yu injekte ettiğimizi anlayabiliriz. Ondan sonra normal yine tankın içine geri koyuyoruz balığı. Bu kadar.